Gülce'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sıcak yaz aylarında serin serin tüketebileceğiniz ipeksi kreması ile damaklarınızda harika bir tat bırakacak olan magnolia tatlısını sunacağım. Magnolia tatlısı yapılışı oldukça basit olup malzemesi her evde bulunmaktadır. Tatlımızın tarifini videonun açıklama kısmında ayrıntılı bir şekilde sizlere yazdım. Dilerseniz şimdi bu harika tatlının yapılış aşamasına geçelim. Öncelikle sütümüzü tencereye alıyoruz. Ardından nişasta ve unumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra şekeri ve bir adet yumurtanın sarısını sütün içerisine katıyoruz. Çırpıcı yardımı ile tüm malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Tam olarak karıştıktan sonra ocağa alıp kaynatmaya başlıyoruz. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Artık istenilen kıvama geldi. Şimdi vanilyasını katıyoruz ve bir güzel karıştırıyoruz. Bu aşamada ocağın altını kapatıyoruz. Ve muhallebimizi soğuması için ocaktan alıp farklı bir yere koyuyoruz. Bir paket bebe bisküvisini bu irilikte olacak şekilde eziyoruz. Yarım kilogram çileğimizi de bir güzel yıkayıp hazırlıyoruz. Bir pakette sıvı kremamızı hazırladık. Şimdi çileklerimizden büyük boy olanları ince dilimler halinde bıçak yardımı ile kesiyoruz. Büyük boy olan çilekleri kesmemizin sebebi bardakta daha güzel bir şekilde durması için. Bu arada kremamız soğudu. İçerisine bir paket sıvı kremayı ilave edip karıştırıyoruz. Güzelce karıştıktan sonra servise hazır hale getiriyoruz. Ben bu şekilde kup bardaklar hazırladım. Dilerseniz evdeki kaselerinizde kullanabilirsiniz.
Bardakların en alt kısmına ezmiş olduğumuz cici bebeleri yani bisküvileri yerleştirdim ve üzerine ince ince doğramış olduğum çilekleri yerleştiriyorum. Dilerseniz bisküvi olarak cici bebe yerine burçak bisküvi ya da damak zevkinize uygun herhangi bir bisküvi tercih edebilirsiniz. Tüm çileklerimi yerleştirdikten sonra kremamdan küçük bir kepçe yardımı ile alıp bardakların üzerine dökmeye başladım. Gerçekten yaz aylarında dolaptan çıkarıp böyle serin bir tatlı ararsınız ya, işte o aradığınız tatlının tarifi arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklar bu lezzete bayılıyorlar. Evet, tüm kremamı bardaklara güzelce paylaştırıyorum. Kaşıkla da şöyle bir kenarlarına gitmeyen yerlere gelmesi için düzenleme yapıyorum. Ve üzerine yine ezmiş olduğum bisküvileri, bisküvileri yerleştiriyorum. Dilerseniz ezilmiş fındık da koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak lezzetinize, damak tadınıza kalmış bir şey. Ve son olarak üzerine de dilimlemiş olduğum çileklerle süsleme yapıyorum. İsterseniz süsleme için Antep fıstığı ya da farklı kuru yemişler de kullanabilirsiniz. Ama görsel olarak çilek buna çok yakışıyor. Çilekleri bu şekilde tam kesmeden yelpaze şekli verdim. Ve şimdi tatlımı buzdolabına koyup üç dört saat bekletiyorum.
Dolapta bekleyen ve soğuyan tatlılarımız yenmeye hazır hale geldiler. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Sizler de tariflerimi yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepiniz afiyetle, sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.